Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eFootball'a yeni gelen mod olan e, şu Euro iki bin yirmi dört şeyini oynayacağız. Tabii ki de Türkiye'yi seçiyorum. Video birazcık uzun sürebilir. Şimdi burada ne yapacağız? Arkadaşlar şimdi yapıp geldim. Ben F grubundayım. Çekya, Gürcistan, Portekiz var. Haydi bakalım. Şimdi bakalım kadroya. Oy, güzel. Ben niye kadro dışlarına bakıyorum ki? Arda Güler var. Kenan Yıldız nerede? Neyse, güzel kadro. Başlıyorum. Şimdi giriliyor.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Şimdi başladık. Enes Ünal, Salih Özcan. Hakan, bak. Gör Cengiz'i. Cengiz. Yap ortanı. Enes go. Offside. Offside ne be? Oğlum ya niye offside'da bekliyorsun Enes? Haydi Çağlar Söyüncü. Çok iyisin. Ay güzel gol. Güzel gol. Şimdi bekletmiyorum arkadaşlar. Bu arada videolarımı beğeniyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ah be! O nasıl çıktı ya? Şimdi başlasın rakip. Kupayı kazanmayı hedefliyorum. Her gün bölüm bölüm yap, yaparım. Yapamazsam da kusuruma bakmayın.
Ah be. Yapamazsam kusuruma bakmayın. Her gün kupayı kazanmak için böyle videolar çekmeyi planlıyorum. Siz de beğeniyorsanız bütün videolara like atın. Arda Güler. Ne kadar yanlış yerden denedik şutu. Ben new eski abonelerim varsa bilir. Ee, ben daha önceden vardım. Top var hala sahada. Top yok oldu sahada, top vardı. Haydi Arda Güler. Tamam. Şimdi geçiyorum sıkılmayın diye. İlk maç bile uzun sürmüş. Her maç, her video üç maç çekmeyi hedefliyorum. İnşallah da kupayı kazanabiliriz Türkiye ile. Şimdi Salih Özcan, Cengiz Ünder, Cengiz Ünder, Ferdi, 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 Ferdi. Rakibin yüzünden ne sert gelmiştir ya. Gol be. Çok iyi. Şu an yeniyoruz üç sıfır. iki gol Hakan Çalhanoğlu. Haydi Hakan Çalhanoğlu bir top. Rakibe yine çok sert çarptı. Şimdi buradan orta açalım. Direkten mi çıktı ya?
Şimdi baskı Hakan Çalhanoğlu alamadım be.
There will be three minutes added time.
Şimdi Ferdi. Çok iyi pas be. Ferdi o nasıl pas? Çok çok iyi pas. Tamam, şimdi maç ilk yarı bitti. üç sıfır. Hiç değişiklikler yapmadan ikinci yarıya geçeceğim. Veya her video iki maç olsun. Arkadaşlar her video üç maç değil iki maç. Şu, her video üç maç birazcık fazla. Siz yokken de oynamam. Aa direkt! Nasıl direkten döndü? Cengiz çok iyi. Nasıl direkten döndü ya? Şimdi Hakan. Hakan'dan Enes'e. Enes. Enes'in al. Tekrar Hakan. Hakan. Hakan'ın ortası kötü. Şut gibi orta açtı adamı. Ben niye ara pasla orta açıyorum? Şöyle direkt pasla açacağım ortaya. Tamam Cengiz. Enes. Aa nasıl offside? Nasıl offside? Neyse ya. Tamam şimdi başlat hızlı.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred and six.
Haydi alırsın Çağlar. Helal be. Şimdi Salih, Salih geçemedi. Salih. Şimdi Kerem, Arda, Arda abi, Arda, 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 Arda. Çok güzel gol.
Bak Kerem Aktürkoğlu koşsun. Şimdi oradan Arda Güler koşsun. Arda Güler. Arda Güler. Olmadı. dört sıfır yeniyor şu an Gürcistan'ı. Ee, arkadaşlar birazcık seste bir şeyler oluyor. O, ne yaptı adama? Ne yaptı? Merih Demiral'a ne yaptı? Enes koş be. Şimdi şuna Arda. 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 Oy! Çok iyi gol. Çok iyi.
Goal scorer for Turkey after eighty-four minutes is number twenty-four.
Çok iyi bir gol. beş sıfır oldu. Oğlum beş sıfır ne?
Substitutions taking place.
Kerem Aktürkoğlu çok yavaş vurdun ya. Merih Demiral.
There will be three minutes added time.
Kaleciyle gol atmayı deneyeyim mi? Hoş. <laughs> Atıyordum. Az kal- az kalsın Altay'la gol atıyordum.
Substitution.
Bakalım on dakika olmuş mu? Olmuş. Toplam yirmi dakika olacak videomuz. Hızlı bir tane daha maç gireyim. Oy Portekiz. Ronaldo. Bakayım Ronaldo kaç? Niye böyle? Niye bu kadar düşük? Bernardo Silva Ronaldo'dan daha yüksek rating. Neyse.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Tamam, on iki dakika.
Turkey against Portugal.
Çok iyisin be Arda. Çok iyisin be Arda. Arda bizim en iyi genç yeteneğimiz olabilir bak. Joao Cancelo. Oy çok iyi pas. O nasıl pas? Oy. Bak bak pasa bak. Oy çok iyi pas attı. Şimdi orta. Hakan Çalhanoğlu'nun ortası. Arda bir tane daha atıyor Arda. Arda Ronaldo'ya acımıyor. Şimdi Enes Ünal. Enes vuruyor kaleci. Portekiz'in kalecisi kim arkadaşlar? Ah be, Ruben Dias'ı geçmedi. Haydi Arda Güler bir tane daha at, yap şovunu. Oy! Direkten döndü. Arda, Arda o nasıl direkten döndü? Arda bak şimdi asist yap. Arda asist yapamadı. Pepe. Joao Cancelo göğsüyle kontrol etti. Merih Demiral, Ronaldo eski takım arkadaşları. Kafa topuna kalkıyorlar. Ronaldo, Ronaldo geliyor. Gelme, gelmedi. Ferdi. Enes, Enes, Enes Ünal. Cengiz Ünder vuramadı. Gitti dışarı attı. Tamam bak şimdi buradan gol deneyeyim mi? Deni, denemeyeyim. Çok kötü orta açtım ya. Merih Demiral, Merih Demiral. Nuno Mendes. Rafael.
Şimdi Kerem. Arda. Arda bir tane daha gol izler miyiz? Ah be. Enes koş. Orta. Oğlum ben bende alışkanlık olmuş. Ara pasıyla orta açıyorum ya. Normal pasla açmıyorum. Şimdi odaya kardeşim de geldi arkadaşlar. Orada orada. Korner. Arda. Arkadaşlar şu an videoyu durdurmam gerek. Ee, şu an videoyu durdurmam gerek. O yüzden durduracağım. Ee, arkadaşlar durdurmuştum. Salih, Salih. Hakan Çalhanoğlu. Enes, Enes be. Neyse Arda Güler iki tane gol attı. Şimdi bir değişiklik yapabilir miyim diye bakıyorum. Arda Güler en çok gol atan olmasına rağmen en az yorulan, yorulanlardan birisi olmuş.
Forward to more to come in the second half.
Şimdi sol kanat lazım. Sol kanat var mı? Yok. Yok gibi. Tamam. Şimdi başlatıyorum.
Substitution for Turkey, number nine, Ünder.
Ronaldo, Ruben Dias.
Coming on to replace him is number seventeen.
Enes Ünal, Enes, Enes, Enes Ünal. Çok iyisin. Ama arkadaşlar botlara karşı oynuyorum. Çok güçsüzlere karşı oynuyorum. O yüzden yani bu kadar fazla gol atmam normal. Çünkü tam böyle böyle biz kaç sıfır yaparız ya. Hep aynı konsept. Baksana. <laughs> Ben niye bunu Gürcistan karşısında yapmadım ya? Ah be Arda.
Ben e, futbol oynarken birisine hat-trick yaptırmayı seviyorum. Arda'ya mı yaptırayım yoksa Enes Ünal'a mı yaptırayım? Neredesin Arda? Arda, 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 Arda. Çok iyi. Arda Güler, Arda Güler. Enes Ünal bir tane daha mı geliyor? Bir tane daha geliyor. Yes be. altı gol, üç Enes Ünal'dan, üç Arda Güler'den. Baksana şimdi pas atacağım. Şuraya neden koşmuyorsunuz?
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Arda. Arda. Arda Enes. Enes. Tekrar Arda. Arda Enes almadı Pepe. Joao Cancelo. Ay! <laughs> Çok iyi gol. Enes Ünal'dan. Portekiz'i çok kolay yeniyoruz. Bir de gol oluyormuş. Diye Di Diogo Costa. İrfan Can Kahveci. İrfan Can. İrfan. Haydi İrfan. Kerem koş. Kerem Aktürkoğlu koş. Şimdi Enes Ünal. Enes'ten Hakan'a mükemmel pas. Ancak offside. Bakın offside işte. Şimdi kaç dakika, yirmi dakika olmuş. Şu maç bitsin. Kapatırım. Yarın tekrar iki maç oynarız. Şu kupayı kazanabileceğime inananlar abone olup like atsın. Ama kazanamayacağımı düşünenler de yorum yapsın. Ay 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 ay.
Substitution in progress.
Nereye attın? Tam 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 güzel atmışsın. Bernardo Silva.
Yap Arda şovunu. Ne yapıyorsun Joao Palhinha? Ha, Arda Güler genç yeteneğimiz. Bir tane daha gol atacak. Tabii ki de atacak. Tamam. Arkadaşlar ben oraya açıp açıp duruyorum. Kusura bakmayın. Şimdi Enes Ünal, Enes, Enes. Ön Kerem Aktürkoğlu olmuyor. Enes bir tane daha atıyor. Sadece Enes ve Arda gol atabiliyor.
The goal scorer for Turkey after eighty-eight minutes is number twenty-six,
Ya her gün her gün böyle video yayınlayacağım. Ama yayınlayamadığım günlerde kusuruma bakmayın.
Una.
Tamam şimdi doksan artı altı verdi.
Una. Substitutions taking place. Six added minutes has been indicated.
Tamam neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geleceğiz. Enes! Enes! Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Her gün böyle video gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ee, şi- şimdilik görüşürüz. Allah'a emanet olun.